Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videonun konusu beleşçi tayfaya özel bedava nasıl kıyafet alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yeni bir intro yaptım. Beğenirseniz lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Beğenmezseniz de eski introdan devam edelim. Bu arada arkadaşlar Ramazan ayınız mübarek. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Amin. Bu arada arkadaşlar sezon 19'da Royal Pass çekilişi yapacağım. Sezon 19 gelmeden bir hafta önce falan çekilişi başlatacağım. Katılımlarınızı beklerim arkadaşlar. Biliyorsunuz bir çekilişim olmuştu ve onu kazananına verdim arkadaşlar. Beni desteklediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar.
I am the king and will not be. I am the king, king, king and will not. And will not, will not, will not be king, king, and will not.
Evet arkadaşlar, Prank Grates'e basıyoruz üstten kaydırıp. Gördüğünüz gibi önümüzde bir sayfa açıldı arkadaşlar. Bu sayfada ne yapacağız? Arkadaşlar görüyorsunuz böyle bu oyuna giriş yap al diyor. Onu arkadaşlar alıyorsunuz. Bakın mektup kutusu var, gönder diyor gördüğünüz gibi. Buradan arkadaş seçiyorsunuz arkadaşlar. Örnek veriyorum, ben bir kişiye yollayayım. Lavinia'ya yollayayım. Gönder diyorum. Tamam diyorum arkadaşlar. Yükleniyor. PUBG kutusu geldi diyor. Şans yüzüne güldü. Açtık. PP kutusu geldi arkadaşlar. Şansınıza ne çıkarsa onu alıyorsunuz arkadaşlar. Aşağıdaki mesaj kutusundan da arkadaşların size yolladığı puanları görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz orada yeşil yeşil yandı. Bir tane açtınız diyor. Alın diyor. Alıyoruz arkadaşlar. Grafiti verdi bir tane. Yani böyle 25'e kadar ilerliyor arkadaşlar. Pembe kirpi seti sanırım. Öyle bir şey var arkadaşlar. Aynen pembe kirpi seti. Arkadaşlar yani bunları topluyorsunuz arkadaşlar. Aşağıda puan var görüyorsunuz. 15 dakika hayatta kal diyor. Kalıyorsunuz bilmem ne. Günde bu görevleri tamamlıyorsunuz. Onları alıyorsunuz arkadaşlar. Göndermek istediğinizde gönderiyorsunuz. Şimdi 30 taneden başlıyor arkadaşlar. 150'ye kadar gidiyor ve size bu ödülleri veriyor arkadaşlar. Bedava kıyafeti bu şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. AG alıyorsunuz. Ayrıyetten klasik kupon parçacığı alıyorsunuz. Puanlar toplandıkça arkadaşlar üstteki sayı artacak. Bugünden hemen bir tane daha alalım arkadaşlar. Hop bak ne oldu. Tamam dedik. Geldi bir tane arkadaşlar. Aynı şey yapacağız. Göndere basacağız. Bir arkadaşımıza yollayacağız tekrardan. Kime yollayayım, kime yollayayım. Hattat'a yolluyorum arkadaşlar. Göndereyim. Tamam diyeyim. Gönderdik arkadaşlar. Çarpıya basalım. Gördüğünüz gibi 2 oldu arkadaşlar. Orası 25 olduğu zaman tüm ödülleri almış oluyorsunuz. Sayı dolduk sürece 3'te, 8'de, 12'de, 18'de ve 25'te arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar lobiye bir dönelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Takıldığınız bir yer olursa eğer yorumlarda belirtin ve istediğiniz içerik varsa, çekmemi istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda söyleyin arkadaşlar. Onu da çekimini yapayım arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. 1000 aboneye geçtik.
Şu anda 1300 abonemiz falan var. Daha da artıyor. Sizler sayesinde, destekleriniz sayesinde. Arkadaşlar beni desteklediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ederim. Sezon 19 Royal Pass çekilişine katılmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.